Yağmurlu bir günden hepinize merhaba. Bugün sabah uyandığımda yağmur yağdığını gördüm ve mutlu oldum. Hava çok kapalı, iş yapasım <laughs> falan yok ama yine de böyle su olacağı için sevindim yani. Bugün günlerden pazar, Hakan çalışıyor, Nilhan evde. Ben de sabahtan kahvaltı yaptıktan sonra hemen ütülere geçtim. Ütülerimi bitirdim. Ütüler 2 haftalık falan. En son ütümü de deprem olduğu gece yapmıştım. Yapıp yapmıştım. Hatta ütü masasını kaldırmamıştım. Ne olacak, at mı koşturacağız yatak odasında diye ama deprem olurken o ütü masası da gözüme çok batmıştı. Neyse, şimdi de aynı şekilde ütü masası falan yatak odasında duruyor. Bugün büyük ütüyü çıkarmadım. Hem ısınması zor hem çok buhar çıkarıyor. Yaptığı ütüler nemli kalıyor. Onları havalandırmadan tekrar yerine koyamıyorum. O yüzden bugün küçük ütüyle yaptım. Zaten geneli ütülerin nevresimde. Şimdi mutfak savaş alanı. Bildiğiniz savaş alanı yani. Onlar da hepsi bu sabah oldu. Buzdolabım çok kötü halde. Yani bir yerlerden işlere başlamam lazım. Ama nereden başlayacağımı inanın bilmiyorum. Yemeğim yok. Yemek yapacağım bugün. Yani bir sürü işim var anlayacağınız. Hangi birini yapacağım bilmiyorum. Ay, ütüler bitti. Çamaşır işi bitti. Dün çamaşırları da bitirdim. Ev biraz ütü ve çamaşır işi olunca tabii ki tozlandı, kirlendi. Onu da inşallah yarın yaparım diye düşünüyorum, böyle silme süpürme işimi. Şimdi o zaman beraber mutfağı toplamaya başlayalım. Mutfaktan sonra da büyük ihtimal ütülediklerimi yerleştiririm. Bir kısmını yerleştirdim zaten. Bir kısmı kaldı. Ay, gözlerim ne kadar şiş bugün. Gece dişim ağrıdı. Geç yattım. Sabah da erken değil ama yine de o uyku bana yetmemiş.
Hızlı bir şekilde buzdolabının içinde düzelttim arkadaşlar. Hemen cam beziyle de şöyle temizliğini yaptım. Her şey yerini buldu. Kahvaltılı artık raflara koymuyorum. Şu çekmeceye koyuyorum. Çünkü rafta olduğu zaman tencerelerime yer kalmıyor. Şu kısmı da tencereler için ayırdım. Şurada şöyle dünden kalan yemeklerimiz var. Genellikle o yemekleri bu şekilde saklıyorum. Burası böyle oldu. En azından o dağınıklık, pislik gitti. Bir de şöyle bir şey var.
Şöyle koca koca kavanozlarda yarım yarım reçeller kalmış. Bunları da böyle minik kavanozlara boşaltacağım. Bunlar da orada yer kaplamasın. En azından üst üste koyabilirim. Sadece bu ikisi çıktı. Yarım bu şekilde. Ay, buzdolabını kapatmadan sizinle konuşmaya başladım. Onu bir kapatayım.
Mutfağımı topladım, geldim ve kendime bir pazar kahvesi yapmak istedim. Nilhan da uykuya yatmak istedi. Onu da uykuya gönderdik. Birkaç tane daha işim kaldı. Sonra yemeğe geçeceğim. Bugün düdüklü dışarıdayken nohut yemeği yapmayı düşünüyorum. Baklagil yiyelim istedim. Ya da fasulye, kuru fasulye ya da nohut yapacağım. Dünden böyle birkaç yemek işte yani fazlası var. Azıcık kalmış şekilde. Onlar da yanına takviye olur diye düşünüyorum. Mutfağım bu arada gerçekten detaylı bir şekilde elimden geçmesi gerek. Dolapların kulpları olmadığı için çok leke oluyor. Gördüğüm yeri ben silmeye çalışıyorum ama yine de içleri de kötü olmuş. Kombi dolabını biraz önce sildim, temizledim. İşte gördüğünüz karşı duvarı temizledim. Dolaplarımı şöyle gözüme çarpan derin lekelerini temizledim falan filan. Yani her mutfak temizliğinde bunu yapıyorum. Yani bir bulaşık toplamada. Diğer türlü önünü alamam. Çok kötü olur. Hepsini böyle tek tek silmek zaten zor. Böyle cam beziyle alıyorum.
Yani bu arada bana Instagram'dan falan soruyorsunuz. Genellikle Pella ve İlbays kullanıyorum cam bezi olarak. Sadece cam bezi değil, toz almada kullanıyorum. Ondan sonra işte aspiratör, ocak silmede kullanıyorum. Bir tane mutfak için yaptım. Geri kalanlar diğer yerler için. Bir banyonun aynasını siliyorum. Banyo bezlerim farklı zaten. Onun dışında toz almadır, ayna silmedir. Hep bu bezlerle yapıyorum. Ay, bugün ütüler falan da bitti. Bayağı rahatladım. Ev biraz dağınık çünkü hafta sonu olunca Nilhan evde oluyor ve biraz haliyle dağıtıyoruz. Dün bayağı oyun oynamıştık. Bugün tekrar istedi oyun oynamak ama dedim bugün işler bitmeden oyun oynamak yok. Dün bayağı bir çünkü işim hiç yoktu herhalde. Sadece kalkıp bir düdüklüde et pişirdim. O kadar. Onun dışında bir de çamaşır yıkadım. Çamaşırları attıktan sonra onlar yıkanırken çocukla ilgilenebilmiştim. Bugün onu yapamadım. Biraz sonra yemekleri pişirdikten sonra daha doğrusu o da uyanınca banyosunu yaptıracağım. Sonrasında da büyük ihtimal bu işlere girerim. Ay, kahvem soğudu. Bu video bu kadar olsun. Bu kanalımı hala bilmeyenler var galiba. Bu kanaldan da beni takip ederseniz sevinirim. Instagram adresimi de aşağı bir yere koyarım. Şuralara bir yere. Oradan bakabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.